Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çıtı pıtı, narin bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını yeşil ipimle yapacağım. Üst sırasında burada gördüğünüz renklerimle yapacağım. Yani üst sırası çiçeklerden oluşuyor arkadaşlar. Çiçeklerini de bu gördüğünüz iplerimle yapacağım. 434 numara yeşil ip kullanacağım. Şöyle bir pembe ipim var. Bunun da renk numarası. Bir dakika, içinden hemen çıkaralım. Açık tonlarında bir pembe. 40 numara altın başak. Şöyle yine bir açık tonlarında 321 numara bir sarım var. Şöyle de bir 24 numara turuncum var. Bunlarla şimdi çok güzel, çok harika bir model yapacağım. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ben şöyle göstereyim modelimizi. Modelimizi başladım arkadaşlar ben. Bu şekilde olacak modelimiz. Alt çimeni bu şekilde, üstündeki çiçeklerini de ortalarına konduracağım. Şimdi sizlerle birlikte yapalım. Şuradan alayım. Bir örümcek yaptım. Şu şekilde iki kez baş aldım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bu yaptığımız trabzanın altından girdim. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Trabzanın altından girdim. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. 3. Burada 8 tane trabzan yapacağım bu şekilde. 4 5 6 7 8 tane bu şekilde trabzan yapıyorum. Şimdi bir tane sık iğne ile yanındaki kutucuğa giriyorum. Bu şekilde. Şimdi buradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada yaptığımız trabzanlarımızın ilkinin tepesine batıyorum. 1 2 tane zincir çektim. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Bu yaptığım yuvanın içerisinden girdim. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Girdim. 2 2 şeklinde çıktım.
2 2 şeklinde çıktım. Buraya 6 tane bu şekilde trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde 1 2 3 4 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Tekrar alta giriyorum. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. 2 2 şeklinde çıktım. 3 oldu. 4 6 tane trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çektim. Baş almadan yuvamdan girdim ve kapattım. Şimdi burada bir tane sık iğne ile trabzanlarımızı sabitlediğimiz kutunun içerisine giriyorum. Buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Bu örümceğimiz çok büyük olmayacak arkadaşlar. Ufak bir örümcek yapacağım. Yani yaklaşık 1,5 tığ battılık mesafe kadar. İki kez baş aldım. 2 kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. 2 2 2 şeklinde çıktım. 2 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yaptığım trabzanın altından. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. Burada yine 8 tane, dilerseniz 7 tane de yapabilirsiniz. Fark etmiyor, 7 8 ne kadar sığdırabilirseniz. Ben 8 tane yapıyorum. Şu şekilde trabzanlarımı oluşturdum. Şimdi hemen yanındaki kutucuğun altından bir sık iğne ile girerek buraya sabitliyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Burayı bu şekilde bırakıyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceklerimiz yine aynı boylarda. Ne çok uzun ne de çok kısa, aşırı büyük olmayacak örümceklerimiz. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. 2 2 2 şeklinde çıktım. 2 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yine trabzanımın altından dolandım. Yine 8 tane burada trabzan yapıyorum arkadaşlar.
4, 5, 6, 7, 8 tane trabzan yaptım. Yandaki kutucuğun içerisinden giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesinden girdim. 2 zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Bu tarafa 6 tane bu şekilde trabzan yapıyorum. Ortasına da 4 tane zincir yapacağım. Tekrar sol tarafa da 6 tane trabzan yapıp devam edeceğim. Çiçeklerimiz çok kolay zaten arkadaşlar. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği çiçekler. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 6 tane daha trabzan yapıyorum. 6 tane bu şekilde trabzan yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Baş almadan tekrar girdim ve kapattım. Buradan bir sık iğne ile hemen dibindeki yuvaya girdim. Bir zincir çekip tekrar devam ediyorum. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Bir tane boş, bir tane dolu şeklinde. Şimdi buradaki yaptığımız yuvalara da çiçeklerimizi konduracağız. Ben hemen sarı çiçeğimle başlamak istiyorum. Daha sonrasında ben modelimizi tamamlarım. Size çiçeğimizin yapılışını göstermek istiyorum. İlmeğimi oluşturdum. Burada yaptığım yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Baş almadan tekrar aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine baş almadan aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Bu şekilde 5 tane taç yaprak oluşturuyorum arkadaşlar. Bu yaptığım yuvalara 4 oldu. 5 zincirimi çektim. Baş almadan girdim. Buraya 5 tane taç yaprak yaptım. Bir tane zincir çektim.
Zincirimi buradan kesiyorum. Çiçeklerimiz çok kolay arkadaşlar. Minik çiçekli yazmalara çok şık olabilecek bir model. Ve trabzanlı modeller genelde kalıp gibi duruyor. Ütülemede de hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yaşamazsınız. Pardon, pembe ipimle devam edeceğim. Sırasıyla. Ben bu iplerin rengini kullandım. Siz yazmanız uygun renkler hangileri ise onlarla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine burayı da şu şekilde tamamlayacağım ben. Girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Baş almadan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Baş almadan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Yine burada da 5 tane bu şekilde taç yaprak yapıyorum. Buradaki çiçeğimin taç yapraklarını farklı farklı şekillerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde 5 tane taç yaprak yaptım. Bu şekilde devam ettireceğim arkadaşlar modelimi. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını ben Instagram sayfam Oya Bohçam'a bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp örneklerini çıkarabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.